6, 2, 2, 2.
Şu Berat engelleyici.
Çekmiyordum, tamam.
Hem tamam. Başka bir şey var.
O eğitimli bir muhabbet kuşu. Bakın şimdi. Oğlum bak. Anlamsız anlamsız kameraya bak. Aferin. Aferin. Aferin.
Gel.
Beslediğim evcil hayvanım şu anda yanımda. Hemen göstereceğim. Hemen göstereceğim. Şu. Beslediğim evcil hayvanım.
Kaç yaşındasın ki sen? Çocuk.
<laughs> Canlı da gerizekalı.
Çocuk. Buse pati ver aşkım. Hadi annem. Hadi gel. Hadi öğrendik ama bunları.
Olmadı.
Evdeki beslediğim hayvanı göstereyim size. Bu bir hayvancık.
Scorp atıyorum da beslediğin hayvanı göster yazmışlar.
Atarım. Beslediğim hayvan.
Hakan abi ne yapıyorsun?
Beslediğim hayvan.
4 yıldır aralıksız 7/24 beslediğim hayvan.
Dört farklı. Gel yanıma.
Benim beslediğim hayvan.
Hayvan kaçıyor.
Hayvan işte.
Çakıl. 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 Kız baksana. Aa gitti. Çakıl. Çakıl. Baksana kız. Çakıl.
Benim beslediğim hayvan.
Arkadaşlar, benim beslediğim hayvanın bir cinsi yok. Buyurun görün. Oğlum, oğlum. Ne?
Benim beslediğim hayvan. Hayvan işte.
Merhaba. İşte Behlül. Uyuyor. Bugün aşı yaptırdık.
Tatlım. Kızım. Aşkım benim. Gel. Gel bana. Gel bana. Oba.
Şu küçük Fino'yu da göstereyim lan. Len it, ne yapıyorsun? Alex.
Vallahi bu hayvanlara ayakkabı dayanmıyor. Her hafta halı saha maçı istiyorlar. Bir de kokuyorlar, kokuyorlar, kokuyorlar. Ha bir de şu sakat zalım çok fena.
Beslediğim hayvanı hemen gösteriyorum.
Yalnız Elif, ben yüzme biliyor musun?
Daha yüzme bildiğinden haberi olmuyor.
Havuza gidince yüzme öğrendim biliyorum.
Hayvan besliyorum.
Kızlar bu küçük sıpaya burk diyor. Ama ben kırmızı kafalı abuzer diyorum. Nasıl da tatlı ponçik, ponçik.
Beslediğim hayvan. Bir dakika göstereyim hemen. Bu.
Bana beslediğim hayvan demeyin. Beslediğim hayvan bakın ne yaptı. Tırnaklarını kesiyordum, yüzüme atladı. O yüzden bana hayvan falan demeyin. Kedileri dışarıda görsem seviyorum ama asla eve almayı düşünmüyorum.
Oğlum. Gel. Atla oğlum. Gel.
Allah senden razı olsun. Sen benim dedin. Seni seviyorum. Kanser yaptın. 2 yıl yatağa bağlı kaldım. O 2 yıl beni aldattın.
Beslediğim hayvan mı? Bir saniye. Bunlar. Beslediğim hayvanlar. Hayvanlarımız bunlar bizim. <laughs> Yalnız bazen evcil bazen vahşi. <laughs>
Şirketçe beslediğimiz hayvan bir balık. Ölü balık. Yani her sabah ölmesini bekliyorum. <laughs> Hala ölmedi. Lan. Hareketlen oğlum azıcık ya. Yüz biraz. Yüz.
Yok.
Bir saniye. Hadi kabul edelim. Her erkek biraz öküzdür. Hiç mi yani sevgilin sana öküz demedi? Evet dostum, o zaman sen de bir hayvansın.
Normalde kedim de var ama şu an ona ulaşamam. Burada değil çünkü evde değil. Ama bunu göstereceğim. Bıcır. Bıt. Selam söyle. Selam söyle. Oynat bacaklarını.
Kedim bu. Kedim güzel gözlerini göster de görsünler. Heh. Kedim. Karnı aç, şimdi yemek yiyecek. Değil mi kedim? Adı Behlül.